Dünyanın en değerli hızlı servis restoranı olan McDonald's, ülkemizde bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana faaliyet gösteriyor. Ülkemizin farklı kentlerinde açtığımız restoranlarla büyürken, büyümemize inovasyonu da ortak ediyoruz. Geleceğin restoran deneyimi kapsamındaki restoranlarımız oldukça beğeni topluyor. Bugün itibariyle iki yüz altmış bir restoran ve yaklaşık yedi bin beş yüz çalışanımızla ülkemizin dört bir yanına hizmet veriyoruz. Sunduğumuz ürün ve hizmetlerin yüzde doksan sekizini Türkiye'de üretim yapan tedarikçilerden temin ediyoruz. İnsan kaynakları süreçlerimizi dijitalleştirmemizin ana motivasyonu veri yönetimini merkezileştirmek, tek bir görünümle işlevleri sağlamaktı. İş akışlarını hızlandırmak, verimliliği arttırmak ve dinamik raporlama sunabilmek de temel amaçlarımızdandı. Dijital İ K projemiz kapsamında S A P SuccessFactors'e geçmeye karar verdik. S A P SuccessFactors her yıl iki kere güncelleme alan bir ürün. Hali hazırda on yedi sürecimiz ve buna bağlı yirmi robot sürecimizin kolay, sorunsuz entegrasyonu için S A P en doğru tercihti. Şu an hali hazırda S A P SuccessFactors çözüm ailesinden Employee Central, yani ana veriyi tuttuğumuz çalışan merkezi modülü ve E C Payroll, bordro süreçlerini yürüttüğümüz modül olmak üzere iki modül kullanıyoruz. Proje kapsamında performans, işe alım, onboarding başta olmak üzere tüm modülleri iki bin yirmi altı sonuna kadar hayata geçirmeyi planlıyoruz. S A P'nin yeni nesil yapay zeka destekli asistanı Joule entegrasyonuyla son dönemde oldukça ses getiren S A P SuccessFactors'un yapay zeka özelliklerini de yakından takip ediyoruz. Projeye başlamada çok hızlı karar aldık ve analiz görüşmeleri esnasında detaysoft ile çalışmaya karar verdik. Merkez ofis ve restoran çalışanlarını da kapsamak üzere toplam yedi bin beş yüz çalışanımızın ana veri ve bordro yönetimi beş ay gibi kısa bir sürede canlıya aldık. Önceki E R P sisteminde sistemin yeterliliklerinden kaynaklı hesaplama ve raporlama işlemlerinde istediğimiz performansı alamıyorduk. Geldiğimiz noktada manuel işlemlerden kurtularak insan kaynaklı hataları asgariye indirdik. Diğer taraftan iş gücü tarafında da yüzde on beş yirmi zamandan bir kazancımız oldu. Bu projede birlikte görev aldığım detaysoft ailesine süreçteki bütün desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz.